Arkadaşlar, mandibüler sinir boyunca bu mandibüler sinirimiz olsun ve dişlerimiz de burada sıralı olsun bu şekilde ve kökleri olsun burada. Mandibüler sinirin hemen üstünden geçen köklerimiz olsun. Bu sinir boyunca arkadaşlar 4 ve 5 numaranın önünden loop yaptıktan sonra sinirimiz çıkıp daha sonradan 4 numaradan itibaren ön taraftaki kemiğin içerisinden küçük dallar şeklinde innervasyonunu yapar. Fakat kanal boyunca molar dişlere ve 5 numaralı premolar dişe, bazen de 4'e de küçük küçük kanalcıklar verir. Bu kanalcıklar daha sonra sinirin içerisinden girerek buraların innervasyonunu yapar. Yani mandibüler kanalın içinden geçen sinir daha sonradan küçük küçük dallanmalar yaparak dişin içerisine girer arkadaşlar. Kanal ayrılmadan önce insiziv kanal şeklinde devam eder ve öndeki dişleri innerve eder. Bu bölgede kanalın yan taraftaki dudağı innerve eden sinir açılmadan önce, foramenden hemen önce insiziv kanal olarak diğer ön dişleri de innerve eder.